Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizin ilk videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda sizinle birlikte nasıl Gmail hesabı açılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Gmail'e girelim. Şöyle şuradan kendi hesabımıza basalım ve aşağı inelim, evet. Şuradan başka hesap ilave edine basalım. Şuradan Google. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuzun şifresini onaylayacağız. Şöyle parmakla zaten oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir giriş yapacağız. Şimdi şuradan hesap yaratırken eğer kendi Gmail'iniz varsa şuradan Gmail'inizi yazarak sonra da şifrenizi yazarak girebilirsiniz. Ama biz yeni bir Gmail yaratacağız arkadaşlar. Ve şuradan kendim içine basıyoruz. Şuradan rastgele bir ad koyalım mesela. Şöyle bir şey olsun. Evet. Şuradan rastgele bir doğum yılı seçelim. Ama bir şeye dikkat edelim arkadaşlar. Şurada yılı yazınca 1900'ler falan yazalım. Çünkü 18 yaşından küçüklere izin vermiyorlar. Belki de kalkmıştır bilmiyorum ama bence izin vermiyorlar. Sonra buradan cinsini seçiyorsunuz ve ileriye basıyorsunuz. Şuradan kendi Gmail'imizi yaratmaya da basıp kendimiz bir şeyler yazabiliriz. Şurada önerilenleri de yazabiliriz arkadaşlar. Mesela şunu seçelim. Ya da kolay bir şey seçelim ya. Mesela web yuvası mesela 31. Şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Evet. Şuradan da şifremizi yazıyoruz. Şimdi şifreyi görmeyin siz. Evet arkadaşlar, şifremizi yazdık ve buradan bizden numara, telefon numarası istiyor. Ama bunu yapmaya da biliriz. Şuradan geçe basabiliriz arkadaşlar. Telefon numaramızı yazmak istemiyorsak. Şuradan da ileriye basıyoruz ve Gmail hesabımız açılmış oluyor arkadaşlar. Şuradan şu mavi butona basıyoruz ve onaylıyoruz Gmail hesabımızı. Ve artık Gmail hesabımız açıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonra şöyle bir pencere açılıyor. Şimdi bakalım ne açılacak. Evet arkadaşlar, artık Gmail hesabımız açıldı. Şöyle alta bakarak, evet görüyorsunuz webyuvasi31@gmail.com falan. Bu videomuzda Gmail hesabı nasıl açılır onu öğrendik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.